Kubilay Hocam sizinle şöyle devam etsek olur mu? Cihad kavramı ile alakalı güzel cümleler kuruldu ya.
Evet.
Cihad çok yönlü bir kavram elbette ama o çok yönlülüğünden biraz daha haberdar olmak dileriz. Çünkü cehd kavramıyla zannederim aynı kökten geliyor. Hiç değilse günlük kullanımımızda herkes bunu cehdü gayret içerisinde çalışıyoruz diyor mesela.
Evet, oradan.
Yani bunu en uzak insan bile kullanıyor. Demek ki korkulacak bir şey yokmuş. Bir de cihad kavramını yalnızca cepheye yormak ya da anlamı diğer manasını ya da diğer muhtevaların hepsini taşıracak, dışında bırakacak şekilde oraya kastetmek, oraya toplamak, temerküz etmek ne kadar doğru, ne dersiniz?
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Elbette buyurduğunuz gibi cehd kökünden türeme bir kelime, cihad kavramı ve cehdü gayret, insanlığın faydasına olan, Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşamaya ve yaşatmaya ve aynı zamanda yaymaya yönelik her türlü gayret, her türlü faaliyet, kitap yazmasından tutun, işte ilmi ortamların oluşturulmasından tutun, hepsi bütün gayretleri kapsayan bir kavram. وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ حَقَّ cihadihi buyuruyor Allah Azze ve Celle. Allah yolunda, Allah uğrunda gerektiği gibi hakkıyla cehdü gayret gösterin. Yani topluma faydalı bir insan yetiştirmek için sizin o kurduğunuz bir medreseniz, bir okulunuz, bir eğitim kurumunuz Allah yolunda bir cihattır. İnsanlığı iyiliğe emretmek, onları kötülükten nehyedecek faaliyetlerde bulunmak bir cihattır. İşte kardeşlerimizin hayır kurumlarında yaptıkları yardım faaliyetleri birer cihattır. Nefsimizle olan mücahedemiz, mücadelemiz de başlı başına bir cihattır. Burada küçük cihat hangisi, büyük cihat hangisi paradoksuna girmeye hiç gerek yok. Zira o sözü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği farz edilse bile, bir hadis talebesi olarak bu konuya girmiş olayım aynı zamanda. Bir zafer, bir savaş dönüşü, insanlar tabiri caizse zafer sarhoşluğuna kapılmasınlar diye küçük savaştan döndük, büyük savaşa başlıyoruz kabilinden söylenmiş bir söz olarak alimler izah ederler bunu. Bizim nefsimizle olan mücadelemiz, nefsimizle olan mücahedemiz her ortamda devam eder zaten. Yani cephede cihad ederken de mücahit nefsiyle cihad etmektedir. Haramlara karşı mücadele ederken de bir genç üniversitesinde bulunduğu ortamda, metropol şehirlerde o cihat devam etmektedir. O mücahedemiz zaten her şart altında ölüm bize gelene kadar devam edecektir. Dolayısıyla bu kadar geniş olan bir kavramı sadece cephede düşmanla, silahla savaşa indirgemek doğru olmadığı gibi, Bunu sadece nefisle mücadeleyle sınırlandırıp diğerini ıskalamak da doğru değil.
Savaşmak. Değil.
Yani vasat gerektiği yerde, mesela şu anda Gazze'deki kardeşlerimiz otursalar, köşelerine çekilseler, biz nefsimizle mi cihad ediyoruz deseler, üzerlerine bomba yağarken cihad etmeseler, kital, savaş anlamındaki cihadı yerine getirmeseler, görevlerini yerine getirmiş olurlar mı? Olmazlar. Dolayısıyla cihat böyle biz sahabe efendilerimizden anlıyoruz. Hani sahabe konusu, arkadaş konusuna da biraz önce değindiniz ya siz güzel o araya konularla.
Aha. Şimdi inşallah konuşacağız onu.
Mesela sahabe efendilerimizin hayatında da görüyoruz bunları. Zaten sahabe arkadaş demek. Biz de Sahabe Akademi olarak kıymetli kardeşim bu ismi özellikle seçtik. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere belli görevler verirken, birini bir yere vali tayin ederken, birini bir yere hakim tayin ederken, birini bir yere davetçi olarak gönderirken rastgele seçmiyordu bunları. Her birinin kişiliklerini, potansiyellerini, kapasitelerini biliyordu. Örneğin Ebu Zer'i çok sevmesine, çok beğenmesine, güvende yani hiçbir sorun olmamasına rağmen ona işte örneğin bazı vazifeleri uygun görmemiştir. Neden? Çünkü senin şahsiyetin bu vazifeye uygun değil.
Mizacı sebebiyle mi?
Sen başka yerde hizmet etmelisin. Ve sahabe efendilerimizi görüyoruz. Yani sayıları 100 binleri, 200 binleri bulmuş olmasına rağmen Medine'de ve Mekke'de medfun olan, mezarları Medine'de ve Mekke'de olanların sayısı sayılacak kadar azdır. Diğer sahabe efendilerimiz neredeler? İ'lâ-i kelimetullah dediğimiz Allah'ın dinini yeryüzünde yaymak için sadece kılıçlarıyla değil, örneğin Malezya ve Uzak Doğu ülkelerinde İslam ahlakıyla insanlara İslam'ı tanıtmış olan erdemli tüccarlar vasıtasıyla İslam yayılmıştır o topraklarda. Sahabe efendilerimiz Mekke'de, Medine'de ölüp peygamberin kabrinin yanında defnedilmek değil, peygamberden devraldıkları bu davet ve tebliğ misyonunu güçleri yettiğince o zamanki az imkanlara rağmen, yani şimdi bizim teknolojik olarak da bir bilişim çağında yaşıyoruz. Bu imkanlar sahabe efendilerimizin elinde olsalardı sanırım bütün dünyaya İslam'ı ulaştırmış, başka bir gezegen var mı acaba İslam'ı ulaştıracağımız diye onun arayışına geçmiş olabilirlerdi.